Aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsun Ömrünge şimdi? Kabakların çekirdeklerini mi çıkartıyorsun?
İyiyim, kabakları çıkarıyorum.
Ha.
Ne yapayım, duramıyorum. Ben çalışıyorum.
Bunlar bunlar kabak çekirdekleri, bunu kabıksız çekirdek değil mi bunlar?
He.
Bunlar kabuklu.
He.
Bunları ne yapacağız? Seneye tekrar mı ekeceğiz?
He. Ya. Biraz kulaklı ağrısı diye başka bir şey yok. Benim anam da doktora gitmeden öldü.
Maşallah.
Ben de besbelli, ben doktor bilmiyorum.
Allah uzun ömürler versin Ömrünge.
Ha, şükür Allah'ıma. Allah'ıma bin defa şükür ediyorum. Gece yatıkan okurum kendime. Her bir şeyi kanıma sokamam. Ben tavuğumuş, etimiş. Ben öyle bir şey yiyemem.
Doğal besleniyoruz köyden.
Ha, ben öyleyim. Ya ben öyleyim oğlum. Ben
Şimdi bunların böyle ne içini ayıklıyoruz.
e,
Temizliyoruz diyorum bu kabakların içini bu şekilde. Çekirdeklerini ayırıyoruz.
bunlar kabıksız.
Kabıksız bunlar.
He, bunlar kabıksız. Şimdi bunları gelinler kavur yala ocakta yiyorlar. <laughs> Ya çocuğum. Ah, çocuğumun yettiği kadar çalışmaya uğraşıyorum.
Arkadaşlar bakın bu da çalı süpürgesi.
<laughs> Onları ben yapıyorum.
Taflandan mı yapılıyor bu? Sen yapıyorsun. Bak hey maşallah.
Hem ben. He.
Bu çalı süpürgesi bundan böyle ne?
Ben yapıyorum onları.
Şimdi ben tozutmak istemiyorum. Bu şekilde böyle ne?
Karı yapıyormuş de.
Süpürüyorsun. Maşallah ömringem yapıyor.
Ömrüngem yapıyormuş de.
Her işi de eli yatkın maşallah.
Yapıyorum.
Bakın.
Ben yapıyorum onları.
Taflandan mı oluyor bu?
Dağdan kesiyorum, gidiyorum, kırıyorum dağdan.
Dağdan kesiyoruz diye kırıyoruz.
Ne para vereceğim?
Evet. Maşallah. Rabbim nazarlardan korusun. Hayırlı uzun ömürler versin ömringe.
Ya Bekir kimin adamı? Ah yavrum.
Hem ömringe sen ona hep dua ediveriyorsun değil mi?
Hadi çocuğum.
Allah razı olsun diye hep dua ediyorsun. O da seni çok gezdiriyor ama değil mi? Her yere de götürüyor vallahi ömringe.
Ya. <laughs>
Ömringem çalışıyor bu şekilde. Nasıl Emine Gül abla?
Ne oldu onda?
İyiyim, sağlığınıza duacıyız. Hoş geldiniz Sefa.
Hoş bulduk.
Her şeyiniz rast gelsin.
Allah razı olsun. Ömrü yengemi gördüm. Yine boş durmuyor maşallah. Burada kabak çekirdeklerini ayırıyor. İki tane bakır getirmiş. Bunlar kabuksuz çekirdek. Efendim bunlar da kabuklu çekirdek böyle ne.
Ben öleyim. İşte ne yapayım ben?
Şimdi böyle ne kestik. İçi çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tane daha şuradan böyle ne keseyim.
Bunlar kimilerinin içi yok.
Kimisinin içi yok. Kimisinde işte böyle tane tane ayıklanıyor arkadaşlar bunlar.
Soğudu mübarek soğudu.
Havacık da soğudu.
Hı hı. Ta orada burada üşüdüm, kimse de gelmedi bir burada yanıma.
Ben geliverdim ömrünge.
Gelinler ne yapıyorlar bilmem. İbiş olacak.